Merhaba. Mümtazer Türköne daha önceki bir yayınımızda bir bölümünü aktardığımız Silivri Postası kitabında on beş Temmuz'dan sonra verilen bazı fetvalara da bir bölüm ayırmış. O fetvalar konuşuldu ama pek tartışılmadı. Hatta hiç tartışılmadı ciddi anlamda. Ve iz bırakan şekliyle bu isyana karışanların canları heder, eşleri helal, malları ganimettir. Ve bu malum yafta üzerinden suçlanan herkese teşmil edilecek şekilde bir algıyı da beraberinde getirdi ve çok ciddi incinmelere sebebiyet verdi. Şimdi bu fetvaların dayandırıldığı şeylerden biri bağ kelimesiyle ifade edilen devlete isyan suçu. Her cuma hutbesinden sonra okunan ayette, Nahl suresi doksanıncı ayette İnna Allaha ye'muru bil adl diye başlayan ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baği. Allah azgınlıktan nehyeder. Baği kelimesinin karşılığı bu şekilde veriliyor meallerde. Ama baği kelimesi çok daha geniş anlamları olan bir kelime ve bununla ilgili olarak Türköne'nin bir kısmını aktardığı İslam Ansiklopedisindeki açıklamayı, o açıklamadan geniş bir bölümü aktarmaya çalışalım. Şöyle deniyor, sözlükte haktan ayrılmak, zulmetmek, haddi aşmak anlamına gelen bağ, fıkıh terimi olarak ifade ettiği siyasi anlamın yanı sıra Allah'a karşı gelmek, dinin çizdiği sınırları aşmak manasında dini, ahlaki bir terim olarak da kullanılmaktadır. Kelime Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde hem sözlük hem terim anlamında geçmektedir. Dini ve hukuki anlamlarda isyan eden kimseye bağî veya asi denir. İslam hukukçuları isyan suçunun oluşması ve buna verilecek ceza konusunda eğer müminlerden iki grup birbiriyle vuruşurlarsa aralarını bulup barıştırın. İçlerinden biri ötekine saldırırsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar saldıran tarafla savaşıp mücadele edin. Eğer vazgeçerse artık aralarını adaletle düzeltin. Mealindeki Hucurat suresi dokuzuncu ayetine. Ki bu ayeti biz de bir yayın konusu yapmıştık. Ve gelinen noktada saldıran taraf kim, saldırılan taraf kim? Bunun yeni bir değerlendirmeye tabi tutulması gerekiyor. Bu ayete ve Hazreti Ali'nin Cemel vakasında ayrıca Muaviye ve haricilerle olan savaşlarındaki uygulamalara dayanmaktadırlar. Devam ediyor. Devlete karşı silahlı ayaklanmanın bağ suçu oluşturması için isyan.
Lazım gelen şartlar konusunda mezhepler tarafından farklı görüşler ileri sürülmüştür. Genellikle kabul edildiğine göre bu suçun birinci unsuru isyanın meşru bir devlet başkanına veya devlet düzenine karşı yapılmış olmasıdır. Bu maksadı taşımayan karşı çıkmalar isyan suçu oluşturmaz. Prensip olarak devlet başkanının adalet vasfına sahip olması gerekir. Hukukçuların çoğunluğuna göre bu niteliğe sahip olmayan halifenin değiştirilmesi gereklidir. Ancak hukukçular kan dökülmesine yol açacağı ve daha büyük bir fitne doğuracağı endişesiyle bu değişimin silahla olması konusunda tereddütlü davranmışlardır. İslam'ın ilk dönemlerindeki siyasi olayların, özellikle Sünni hukukçuları fasık halifenin güç kullanılarak değiştirilmesi konusunda ihtiyatlı olmaya sevk ettiği söylenebilir. Üstad Bediüzzaman da bu noktada müsbet hareket prensibini vaz etmek suretiyle ve hayatı boyunca uygulayıp eserlerinde de kayda geçirmiş ve talebelerine de bu noktada çok hassas ve dikkatli olmaları noktasında hep ikazlarda bulunmuş. Dolayısıyla silahlı mücadele yolu kapalı. Silahlı mücadele fitneyi daha da büyütür. Onun için barışçı yollarla bu mücadelenin verilmesi gerekiyor. Bu suçun, bağ, isyan suçunun ikinci unsuru kuvvet kullanılmasıdır. Kuvvet kullanmadan devlet başkanına muhalefet etmek veya biattan kaçınmak isyan sayılmaz. Nitekim Hazreti Ali, Nehrevan'da kendisinden ayrılıp müstakil bir grup oluşturan haricilerle bunlar Hazreti Ali'nin tayin ettiği valiyi öldürüp silahlı isyana kalkışıncaya kadar haricilerle savaşmamıştır. Sünni mezhep alimleri isyan suçunun oluşması için bunun kuvvet kullanılarak yapılmış olmasını şart koşmuşlardır. Devlet başkanının gayrimeşru emirlerini yerine getirmemenin isyan suçu oluşturmadığında tereddüt yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber de Allah'a isyan doğuracak yerde mahluka itaat gerekmez buyurmuştur. Bir başka husus, bağ, isyan suçu sabit olan isyancılarla savaşmak ve bu sırada onları öldürmek helal, caiz kabul edilmiştir. Yalnız sadece zaruret halinde ve isyanı bastıracak ölçüde bir şiddete izin verilmiştir. Ele geçenlerin, isyancılardan yaralıları öldürülmez, malları ganimet olarak dağıtılmaz ve telef edilmez, aile fertleri esir alınmaz. Ve İmam Şafii ve İmam Hanbel'e göre kaçan asiler takip edilmez. Nitekim Hazreti Ali Cemel vakasında kaçanları takip etmemiştir. Şimdi on beş Temmuz'dan sonraki gelişmeleri bu okuduğumuz bilgiler ışığında değerlendirdiğimiz zaman çok ihlaller görüyoruz.
Ve özellikle malların ganimet gibi görülmesi, aile fertlerinin adeta esir alınması ve kaçanların yurt dışından bile takip edilerek derdest edilip getirilmesi gibi uygulamalar. İslam hukukunun prensipleri açısından bunların ciddi manada tartışılması lazım. Aynı şekilde bilhassa cezaevlerinde yaşandığı iddia edilen ve uluslararası raporlara da konu olan tecavüz olayları işin bir başka üzücü boyutu. Şimdi bütün bunlar meselenin ne kadar karmaşık ve vahim olduğunu gösteren örnekler. Şimdi bu olayı devlete isyan olarak niteleyip oradan yola çıkarak hüküm verenlerden biri diyor ki devlete isyan edenlerin İslam'a göre hükmü şudur. Bir, isyan sürdüğü müddet içinde malları ve canları hederdir. İsyan sürdüğü müddetçe. İki, ancak isyan bastırıldıktan sonra malları da canları da heder değildir. Yani dokunulmazdır. Üç, bu duruma göre isyan bastırıldıktan sonra mallarına el koymak ve kayyım atamak meşru olmadığı gibi canlarına zarar vermek de meşru değildir. Bu da on beş Temmuz olayı bastırıldıktan sonra yapılanların, işte kayyım atamalarının, mallara çökmelerin İslam hukuku açısından izahını yapan örneklerden biri. Ve işin çok vahim bir boyutu da bu isyanla, darbeyle hiçbir alakası olmadığı halde binlerce, on binlerce insanın, yüz binlerce insanın hukuksuz muamelelere tabi tutulmaya devam edilmesi. Bunları mevcut mer'iyetteki kanunlar açısından da, İslam hukuku açısından da nereye koyacaksınız? Başta hatırlattığımız canları heder, malları ganimet, eşleri helal fetvası şu izahlara göre bile isyan devam ettiği müddetçe belki belli şartlarda ki eşleri helal kısmı henüz daha köleliğin, cariyeliğin devam ettiği ve savaş hukukuna göre bu uygulamaların söz konusu olduğu, geçerli olduğu dönemlerde konuşulan hususlar. Bugün ne kölelik var ne cariyelik var. Hepsi tarihe karışmış. Dolayısıyla O kendi döneminin şartları içerisinde verilmiş fetvaları bugünün şartlarını hiç dikkate almadan günümüze taşımak da ayrıca tartışılması gereken ve reddedilmesi gereken bir yaklaşımı ifade ediyor. Velhasıl sözüm ona İslam adına, şeriat adına ahkam kesenler, fetva verenler aslında hem İslam'a zarar veriyorlar hem de bunca masum insanın mağduriyetine sebebiyet veriyorlar ve çok ağır bir vebal altına giriyorlar. Ve bütün bu sapmaların, bu yanlışların düzeltilmesi gerekiyor. Bu zamana kadar ki sessizlikler ve kısmen onaylar işte hadiseyi bu noktaya getirdi. Artık bu şekilde devam etmemeli.